İskenderun'a oğlum e, ziyarete gitmiştik. Depreme yakalandık. E, yataktan fırlatmış beni. Artık duvara mı çarptım, kapıya mı çarptım hatırlamıyorum. Diğerlerinde çok şükür bir şey yok. Ama panik çok fazla. Korku, panik. O çok yüksek katlı oradaki binalar böyle yatmış. Ondan sonra bayağı bir zarar çok. Artık e, ailecek panik içindeyiz. Birbirimize sarıldık. İşte Allah esirgedi işte. Kirişte durduk, sallandık ama ne sallanmaydı böyle. İşte benim oğlum eşini, annesini aşağı indiriyor. Sonra tekrar geldi. Beni sırtında aşağı taşıdı. Ama sonradan e, oğlumun ifadesi kirişlerde bir şey yok dedi. Bina yeniymiş herhalde, üç beş yıllık. İşte dört buçuk, beş gibi biz şeye, polis lojmanına götürdüler. Orada lokale oturduk. Artık Ankara'dan mı geldi? Helikopter geldi saat. İşte tam saatini hatırlamıyorum. Helikopter iaşe getirdi dediler. Oradan işte bizim perso- oranın personeli gitti. Biraz ekmek, biraz bir şeyler getirdi. Su getirdi işte, onu içtik. Ondan sonra da zaten e, otobüs geldi. Bura çok iyi, bura çok iyi. Allah razı olsun. Hastane personelinden, müdürümüzden çok iyi. Başhekimimizden. Çok memnunuz. Yarın nasip olursa ameliyat olacağım. Şu bacağım kalça kemiğinden kırık. Allah yardımcımız olsun.